İnsanlık imanla her şeyi elde etmiştir. Şöyle de diyebiliriz. İnsanlık iman, bu imandaki marifetle, o bilgiyle yeniden bir doğuşa ulaşmıştır. Bu doğuşu bize temin edene ruhumuz feda olsun. Bu doğuşu bize temin eden Hz. Muhammed Mustafa'dır. Onun için bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir. Hz. Muhammed doğarken insanlık yeniden bir kere daha doğmuştur. Biz camid olarak dolaşıyorduk. Allahsız olarak dolaşıyorduk. Karanlık bir dünyada dolaşıyorduk. Putlar karşısında serfuru ediyorduk. Yıldırımlar karşısında sarsılıyorduk. Fırtınalar karşısında iki büklüm oluyorduk. Çölün dehşetengiz manzarası karşısında iki büklüm oluyorduk. Onun doğuşuyla gökten yere bir nur indi. Bütün varlık aydınlandı. Bu aydınlanmış iklimde biz de kendimizin yeniden doğduğumuzu gördük. O sayede yeniden bir kere daha varlığa erdik. Varlığa erdiren Sultan-ı Zişan'a ruhlarımız feda olsun. Bu mevzuda bize vesile kıldı. Ruhumuzu her zaman uğrunda sahabinin dediği gibi, bi ebi ente ve ummi, anam babam, tatlı canım sana feda olsun ya Resulallah deyip sonra da dudaklarını yaladıkları Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ruhlarımız ona feda olsun. Onunla biz yeni veladete erdik. Karanlıktan korkuyorduk, zulmetten korkuyorduk. Dehrin hadiselerinden korkuyorduk. Her şeyden korkuyorduk, ona erdik, her şeyden kurtulduk. Bütün korkulardan kurtulduk. Ümide erdik, itminana erdik, huzura erdik. Bitmeyen, tükenmeyen hazza ve zevke erdik. Düşünün ki aradan 14 asır geçmiş olmasına rağmen sizler iki adım ötede ona ulaşma idraki, anlayışı, bekleyişi, ümidi, hülyaları, rüyaları içinde hala o marifetin dalgaları içinde bulunuyorsunuz. Bir arkadaşımızın bir müşahedesiyle ondan gelen bir beyanda ifade edildiği gibi küçük bir daire çiziyor. Bu iş böyle başladı diyor. Ve sonra o dairenin etrafında bir daire daha, bir daire daha, bir daire daha. Daireler zemin ufkunu aşıyor. Ve sonra çevredeki duvarları sarmaya başlıyor. Ve en son daireyi çiziyor. Bugün bu daireler bu noktaya ulaştı buyuruyor.
O daireler hiçbir yerde durmasın. Onun nuru takılıp bir yerde kalmadığı gibi. Onun nurundan ibaret olan o daireler de bütün cihanları sarsın. Yerde kendilerine yer kalmazsa şayet o daireler semalara tırmansın. Cinler, ifritler alemini içine alsın. Melekler ve ruhaniler alemini içine alsın. Cennet ve cehennem alemini içine alsın. Nasıl alacaksa alsın ama fakat nurunun ifadesi, ruhunun ifadesi, hikmeti vücudunun ifadesi o daireler durmasın. İşte onun veladetiyle Hazreti Ömer yeni bir veladete eriyordu. Arada ihtimal, siyercilerin tespitine göre tam 13 senelik bir mesafe vardı. Yani Hazreti Ömer mübarek ayağını dünyaya attığı zaman Allah Resulü'nü 13 yaşında bulacaktı. Fakat onun nurdan iklimi, onun nurdan aleminin dünyanın ufkunu sardığı, dünyanın ufkunda şafaklaştığı bir fecri sadık haline geldiği bir dönemde doğacaktı. Onun için müteessir olacaktı ondan. Onu hemen vicdanında duyacaktı. Her ne kadar küfür hesabına çetin, şedid, o mevzuda kararlı görünse bile, fakat aslında Ömer doğduğu andan itibaren sahip bulunduğu ve kendisini muhafazasına adadığı o küfür hakkında ciddi tereddütleri ve şüpheleri vardı. Ömer gibi bir dimağın öyle küfre takılıp gitmesi mümkün değildi. O hakperest bir insandı. Hakkı arıyordu. Batıl bir külah gibi başına geçmişti ve Efendimizle tanışacağı ana kadar o yalancı külahı başında taşıyacaktı. Gayreti sağlamdı, samimiyeti sağlamdı. O yeni bir doğuşunu arıyordu. Bu yeni doğuşuna Allah Resulüne peygamberlik geldikten 3 sene veya 4 sene sonra erecek, idrak edecekti. Belki 30 yaşındaydı o dönemde. Gözü pek, yüreği pek, iradesi pek. En çalımlı, en çetin olduğu dönemde Allah Resulüne teslimi silah edecek. O da veladetine erecekti, yeni doğuşuna erecekti.